Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erin. Bugün sizlerle bir rimel karşılaştırması yapacağız. Eğer henüz duymadıysanız ya da bilmiyorsanız ülkemize yeni giriş yapan bir marka var. Bu marka W7 markası ve birçok pahalı ürünün benzerlerini çıkarmakla biliniyor. Benefit'in şu meşhur They Are Real maskarasını kesinlikle duymuşsunuzdur. W7 da bundan geri kalmayıp bir benzerini çıkartmış. Ambalajları aynı ancak sadece isimleri farklı. W7 daha ucuz, Benefit ise daha pahalı. Acaba W7 gerçekten Benefit'e muadil mi? Ona bakacağız ve aralarındaki farkları inceleyeceğiz beraber. Öncelikle sol gözüme Benefit süreceğim. Şimdi de sağ gözümde W7 markasınınkini deniyorum. İkisini de şu anda tek kat sürdüm. Yorumlarıma geçmeden önce ikisinin fırçasının benzerliğini size göstermek istedim. Benefit'in gövdesi biraz daha kalın. W7'nin ise kılları daha uzun gözüküyor. Ama sanırım Benefit'in gövdesi kalın olduğu için W7'nin kılları uzun gözüküyor olabilir. Çünkü gövdesi daha ince. Şu anda görmüş olduğunuz sol gözümde tek kat halinde Benefit uyguladım. Ve sağ gözümde de yine tek kat halinde W7 markasınınki var. Şimdi geçelim karşılaştırmaya. Bana W7'nin yapısı biraz daha kuru geldi. İkinci katı geçerken biraz daha zorladı Benefit'e göre. Ve eğer üçüncü katı geçecek olursanız iyice topaklanacağını düşünüyorum. Ben iki maskaranın verdiği uzunluk ve dolgunluk arasında pek bir fark görmedim ama sanırım W7 maskarası daha da çok uzattı kirpiklerimi. Kirpiğe eyeliner bulaşınca ve kuruyunca kirpiğin uçları daha kötü gözüküyor rimelden sonra. Bunu da ona veriyorum ve aralarında çok da bir fark yok diyorum. Ben de bu karşılaştırma videosunu çekmek için Benefit'in They Are Real maskarası yoktu. Ancak arkadaşım Simge bana maskarasını ödünç verdi. Buradan da ona teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın.